Tamirci İş Başında kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel, çok enteresan, muazzam bir video yapacağız. Arkadaşlar lavabo, ellerimizi yıkayabileceğimiz ya da ufak tefek bulaşık yıkayabileceğimiz atölyemizin içine bir lavabo yapacağız. YouTube'da çok araştırdım, bu tarz bir içerik bulamadım. YouTube'da tek olacak bir video içeriği yapacağız. Atölyemize daha önce de bahsetmiştim bir lavabo yapacağım diye. Fakat bu lavabo bildiğiniz lavabolara benzemeyecek. Dekoratif açıdan çok güzel olacak. Son zamlardan sonra, yakıta gelen zamlardan sonra da hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hoşunuza gidecek. Yalnız videomuza başlamadan önce sizden çok kısa ricam, aşağıdan abone ol butonuna basıp o çan işaretini tümünü işaretlerseniz, bildirimleri açarsanız bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Bütün projelerimden, bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi lavabomuzun yapımına başlayalım. Lavaboyu bu köşeye yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle burayı boşaltayım. Buradaki malzemelerimi boşaltalım. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, lastik montajımız bitti. Şu içine koyduğum demirlerle dik durmasını, daha destekli olmasını sağladım. Şimdi siz bunu yapmak isterseniz muhtemelen duvara yaparsınız. Çünkü benimki panel. Panel olduğu için tij attım, önden arkadan somunlu vida attım falan. Biraz uğraştırdı tabi. Ama duvara montajlarda biraz daha kolay olabilir. Şimdi evyeyi bir içine yerleştirelim. Teraziye bakalım.
Bu tarafı biraz kalkık yaptım arkadaşlar. Burası tam terazide değil. Şimdi yük bindikçe belki hani hafif esneyebilir diye yapmıştım. Fakat çok da esneyecek gibi durmuyor. Gayet de sağlam oldu. Hatta şöyle altından destek atayım mı demirle, bir hani destek yapayım mı buna diye düşünmüştüm ama hiç de gerek yok yani, gayet sağlam oldu. Şimdi silikonunu çekeceğim arkadaşlar kenarına. Onu kurumaya bırakacağım. Ondan sonra devam edeceğim.
Şimdi yaptığım yerleri kısaca size göstereyim. Daha sonra da su tesisatımızı çekeceğiz. Aslında artık videonun en güzel yerine geldik. Dediğim gibi burayı boyadım. Nemden sudan etkilenmesin diye. Çünkü hem burada çeşme olacak, su sıçrayabilir, ahşap kabarabilir diye. Hem de işte buraya da bir ilerleyen zamanda bir tezgah gibi bir şey yapacağım. Üstünde kettle çalıştıracağım. Belki yemek yapacağız. Buharından etkilenmesin diye burayı boyadık. Şuraya su giderini çektik. Burada bir gider vardı zaten. Onu deldim. Borularla su giderini hallettim. Lavabomuz lastikten, üstünü parlak vernik attım. İçine evyeyi oturttum. Buraları silikonladım arkadaşlar. Benim burası duvar olmadığı için biraz sıkıntılı oldu ama iki tane demirle karşılıklı tijle iki taraftan da tutturdum. Gayet sağlam oldu arkadaşlar. Şimdi bu aparatımızda benzin pompamızı, benzin tabancamızı koyacağımız aparat oldu. Şu şekilde oturttuk mu işlem tamamdır. Şimdi su tesisatımızı çekelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, su malzemelerinde, su tesisatımızda kullanacağımız malzemeler bunlar. Şimdi şu pompayı çeşme olarak kullanacağız. Fakat aynı araçlara yakıt koyduğumuzda hani şunu yaptığımızda su akar, işte bunu çektiğimizde suyu keser mi diye çok araştırdım. YouTube'da da araştırdım ve videonun başında da söylediğim gibi YouTube'da bu içerik tek olacak. Çünkü bunu bu şekilde kullanan YouTube'da yok arkadaşlar. Sonuç olarak bu aslında suyu kesiyor. Yani bunu bastığımızda su akıyor, attığında kesiyor suyu. Fakat ben gene işimi riske atmayacağım. Çünkü ne olur ne olmaz, ben atölyede yokken su akıtır kaçırır. Şuraya bunu bağlayacağım. Aç kapayı bundan yapacağım. Ya da bunu atölyenin içindeyken gene buradan da kullanabilirim. Ama aç kapayı buradan yapmayı düşünüyorum. Hortum girişine de yine bir vana daha bağlayacağım. Suyun geldiği tesisatın girişine. Tesisatın girişine bunu bağlayacağım. Hortum girecek. Hortumun ucu buraya girecek. Ve buradan çeşme olarak pompayı kullanmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, lavabomuz bitti. Son zamanlarda akaryakıta gelen fahiş zamlardan sonra biraz manidar bir <laughs> lavabo oldu ama gerçekten doğal kaynaklarımızı, akarsularımızı, derelerimizi, göllerimizi, doğal su kaynaklarımızı bu şekilde çevremizi kirletmeye devam edersek, doğal su kaynaklarımızı hor kullanmaya devam edersek ilerleyen zamanlarda belki de böyle pompadan parayla içecek su alacağız. Belki o günler de gelecek. Allah bilir. İnşallah gelmez. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup ücretsiz bir şekilde bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız bana en büyük desteği verirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz beyefendi. Ne kadar dolduralım?
Full.
Fullleyeceğiz mi?
Evet.
Hay maşallah. Tamamdır efendim.
Tamam, buyurun efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Buradan alın.